Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hava bugün buz gibi. Yani var ya, donuyorum. Başlıkta gördüğünüz gibi arabamı tamirden almaya geldim arkadaşlar. Sizlere de bu anın videosunu çekmek istedim. Herkes merak ediyor. Bu serinin devamını gelmeyi istiyor. Bakalım arabamıza neler olmuş, neler olmamış hep birlikte sizlerle göreceğiz. Haydi sizleri çok bekletmeden hemen arabamızın yanına geçelim. Evet, geldik arkadaşlar, görüyorsunuz ulan var ya ne güzel arabalar var ya. Şimdi bir içeri girelim. Evet, şimdi arabanın kurulumu için Serkan abi yanına geldik. Merhaba abi.
Hoş geldin kardeşim, merhaba.
Hoş bulduk, eyvallah. Şimdi abi ne yapacağız? Hızı nasıl bunu sence? Yani çok yavaş değil mi?
Hızlı normal ya. Yani normal oyuncak gibi bunlar.
Onu görüyor mu onu? 10 kilometre görüyor.
Onu görür, onu görür. Aynen onu görür.
Görür de. <laughs> Şimdi pillerini takacağız arkadaşlar.
Onu görür.
Eğer ki bu seriler patlarsa yani şunlardan alacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz ya, bunlar başka ya. Haydi şimdi kurulumuna bakalım nasıl olacak.
Şimdi sen buna bak. Ondan sonra şey yapacağız sana.
Bir de şöyle bir şey.
Hızlı bir araba vereceğiz.
Evet, bir de şöyle bir şey. Bunda bana antrenman olur. Onları kullanmak için.
Antrenman olur aynen. Aynen. Ya bir de bu eski bir ürün şey olarak.
Bu baya eski ya. Bu en azından bir...
Aynen. Ana olarak kaldır bu sende ya.
Tabii canım, ben bunu anı olarak şu an yapıyorum zaten. Ben bunu ekstra gelip ışıklandırma da yaparım valla.
Aynen. Bakarız ona.
He ya, sıkıntı yok.
Ha. Profesyonellerine yapalım, profesyonellerine.
Daha iyi olur değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Evet. Aslanımız şeyle şimdi pilleri takılacak. Sizin diğer arabalar pilli değil değil mi?
Onlar şarj edilebilen bataryayla çalışıyor.
Ha, direkt şarjlı onlar.
Özel bataryaları var tabii onların.
Anladım. Şimdi takılacak arkadaşlar. Şu pilleri kullanıyoruz. Toshiba'nın yeri burada zaten var. Kumandanın da şeyi vardı. Kumanda
Burada kardeşim.
burada. Bakın bunun arkasında pil var ya. Her şeyi pilli bunun. Markası nasıl? Bu markalar iyi mi?
Eski bir marka kardeşim ya.
Eskiden şu an bunlar böyle çıkarıyor mu yeni arabalar falan?
Eski. Yok, yok yeni çıkarmıyor.
Çıkarmıyor değil mi artık, bitirdiler.
Aynen. Aynen kardeşim.
Ama bizde daha var. Fabrika görse bence benden ister bunu.
Bayağı eski bir.
<laughs>
Ne kadarlık bir ürün bu?
Vallahi yine var ya, bir 6-7 seneden fazla var bence değil mi?
Ha, fazlası vardır bunun 6-7 seneden ya.
Fazlası var ya bunun. Ben bunu adam akıllı kullanmadım bile aldığımdan belli.
Mesela şu Burak'ın diyorsun
O ipliği ne bu?
O şey bataryayı çıkarabilmek için.
Ha, çıkarmak için değil mi? Anladım.
mesela ekip olarak gidilmezse ben tek gidemem abi.
Direkt düzüyorsun ya.
Yani şimdi evli olsam istediğim zaman giderim.
Vay be. İşte bu bazen böyle doluyordu. Bende de oluyordu bu.
Evet. Bunlar kronik normal bunlar.
Artısıyla eksisini işte teraziye koydum mu aslında dengeliyor gibi. Dengeliyor gibi.
Aha. Oluyor bunlar. <laughs>
Kadın geliyor o da kadın kullanıyor şimdi. Benimki yan çizgisi var.
Ben tutayım istiyorsan.
Olur.
Dur arkadaşlar, şu videoyu durdurayım. Şunları takalım, tekrardan açacağım.
Var dersin.
Evet. Taktık arkadaşlar şimdi. Vallahi çok heyecanlıyım.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi testini yapacağız bakalım.
Vallahi heyecanlı. Yani bir çocuk gibi heyecanlı oluyor insan aslında böyle oyuncaklarda.
O şimdi bana
Şimdi bunu çalıştıralım. Aha.
Şurada on off'u var.
Evet, onu biliyorum.
Çalışmıyor.
Niye çalışmıyor? <laughs> Pillerde bence sıkıntı var.
Çalışıyor. Açık, biz zaten kapatmışız.
Ha. Aha. Oo.
Benim telefondan bazı her şey görünüyor.
Hızı nasıl sence?
Hızlı normal ya. Normal oyuncaklardan iyi.
Atikliği iyi bence.
Eski zamana göre iyi yani.
Ama bunu hiç kullanmadık yani. O yüzden iyidir.
Her şeyin yolu var.
Çok iyi değil mi arkadaşlar ya?
Bir erkek bir erkeğe bakar, arkadaki
Vallahi ben şu an nasıl mutluyum biliyor musun?
Sen <laughs> bununla ilgili
<laughs>
neyse.
bir toprak falan bulursun.
Maşallah TRT'de yapmışlar.
Ben şimdi bunu toprağa götüreceğim senden
Düşmanı
Hmm.
sonra, inşallah yağmura yakalanmam. Yağmurda bu nasıl geçirir mi?
Yağmur birazcık yağıyor.
Bozulur değil mi?
Geçirir ya, bunu kullanma suda.
Sizin arabalar geçirmiyor ama değil mi?
Geçirmez, geçirmez bizimkiler.
Aynen. Çok iyi ya, baksanıza arkadaşlar.
Şey oluyor. Hele
Tamam.
gene bakın
Tamamdır. Şimdi arabamızı alalım. Bir dışarıda ben bunu bir test edeyim.
ben şimdi abi ben araba bakayım desem uğraşmaz mı?
Tabii olur kardeşim. Çekeyim ben seni istersen.
Alacağım ne kuşağı bu?
Sıkıntı yok ya, ben topraklı bir alana senin işin olmasa gelirdim de sıkıntı yok.
Genelde küçükler de şu
Başka zamana topraklı alanda daha güzellerini deneyelim.
Tamam olur, sıkıntı yok. Sen bunu al. Ben de benim arabalardan getireyim. Birkaç tane deneyelim onları.
O güzel olur. Aslında siz toplanıyorsunuz değil mi? O gölette falan, çünkü story falan atmıştın.
Tabii toplanıyoruz. Ha, aynen. Aynen.
Arkadaşlar Instagram sayfa, eyvallah.
Her cuma toplanıyoruz. Gel sen de gel.
Instagram sayfanızı da söyler misin abi?
Yani. Nitro.model.
92 93 değil mi? 28
Aynen.
Nitro.model, oraya gidip takip ederseniz çok iyi olur.
Bekliyoruz. Paylaşım yapıyoruz.
Bence çok güzel oldu yani, arabamız da güzel oldu. Şimdi size bunu dışarıda detaylı göstereceğim. Haydi şimdi dışarıda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bizim Foto Emir'e geldik, evin orada. Ya çok meşhur bir Foto Emir. Gel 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 gel. Hele gel gel. Kaçıyor bak. Müslüm abi göster. Gel abi gel. Abi gel ya.
Arabayı süreceğim.
İşte araç sürücüsü burada.
Arabayı sür.
Ya, profesyonel sürüyor. Dur abi sen sakin ol, sen şey yapma. Arkadaşlar şimdi burada deneyeceğiz. Yağmur fena yağıyor dışarıda. Elim ayağım dondu abi gelene kadar ya.
Vallahi.
Vallahi öldüm ya. Şimdi buraya hafif böyle bir de su serpeleriz. Dirip çekeriz.
Sen niye heyecanlı heyecanlı konuşuyorsun?
Abi ben çocuk gibi heyecanlandım, bunu aldım ya.
Va.
Yemin ederim ya. Haydi şimdi başlıyoruz. Çek abi.
Al sen sür.
Ben mi sürüyorum? Oo yavaş dönüyor ha. Aha şuraya dönüşü yavaş mı? Nasıl abi, gel gel şuraya gelsin. Dur dur. Evet <laughs> Ömer'i göster bir. Göster bak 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 adam nasıl kullanıyor bak.
Özellikle arabayı gösterdim.
He. Freni iyi tutmuyor ha. Ama ben şunu dikkat ettim. Giderken fren tutamıyorsun çok fazla. Çok güzel değil mi ama?
Dışarıda kullanmak lazım.
Dur şöyle yapalım, kapının önüne ıslak, kapının önünde sürelim.
Kapı çok güzel oluyor.
Oo. Ama bu dağa çıkmaz mı? Çıkar bence.
Sen dağa gidiyor musun?
Çıkar la.
Dağa gidiyor musun? Gel abi. Abi geri git de gel.
Tamam açıldı. Şimdi şarjı bitiyor, şarjı benzin nerede var mı? Senin haberi var mı? Şimdi dışarı çıkaralım. Gel. Evet arkadaşlar şimdi dışarı çıkarıyoruz. Kırılırsa parası senden abi. Bak. İndir dur o kendisi iner. İner bence. 4 çarpı 4 inmesi lazım. İner.
Düşer.
Gördün mü? Bak şimdi. Sen nereye gidiyorsun? Buraya gel, buraya, oraya gitme, buraya gel.
Abi şimdi dön de gel.
Arabanın içine geldi.
Hayır mı?
Ömer abi ben süreyim.
Masum bakışlar.
Evet çok heyecanlıyım ya. Vallahi çok.
Hacı bir tur atayım mı?
Abi yakıt pahalı olduğu için tura bindirmiyor kimseyi.
Kaç litre benzin? Kaç litre benzin alıyor?
Çok yiyor abi. Evet arkadaşlar şimdi drift çekeceğiz.
Ya ben süreyim, ben süreyim.
Çeker bence la. Oo bak ama bak şuraya çıkarayım mı bak. Bak çıkar mı sen? Abi çıkar mı sence orayı?
Nereye? Gücüne bağlı. Motor gücü kuvvetliyse
Dur ama. Aynen o da önemli. Bakalım çıkacak mı? Ben çıkarım ama oraya.
motor gücüne bağlı, sana bağlı değil.
O da var ama bana da bağlı abi.
Ha, sen hile yapacaksın.
Gördün mü abi? Ha çıkmadı neyse.
Püf noktayı bilirsen
Ama yine de çıktık abi ya.
beyin bedava.
Vallahi. Tabii canım. Çıkacağım ben oraya ama. Arkadaşlar oraya çıkacağım, izleyin ha. Abi çıkar mıyım?
Ne yapalım?
Evet. Aa şarjı bitti.
Vallahi mi?
Vallahi şarjı bitti bence. Ya çok ısındı ya şarjı bitti, bakalım.
Sıra çok
Bence içine su geçti. Hava yağmurlu ya.
Yok geçmez abi o kadar ya. <laughs> Bir açık kapatalım mı be? Şarj mı bitti sence? Güzel piller mi yerinden çıktı? Bence pil çıkmış olalım. Gel bir içeriye bakalım. Abi eyvallah. Abi şarjı bitti.
Çık dükkandan. Yürü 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 yürü.
Evet şuna bir bakalım.
Yürü.
Bence şarjı bitmiş midir?
Sen de kapa kapıyı da kapat. Kapıyı da kapat.
Bitmiştir.
Sen de çık. Şu kapıyı kapat çık.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Şimdi ben bunu bitirmeyeceğim. Evet, yine devam edeceğiz sizlerle. Bence güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Müslüm abiye sorsana abi. Güzel olmuş mu?
Müslüm abi nasıl oldu? Bize bir fikir.
Bence güzel oldu abi.
Çok güzel oldu Mustafa. Çocuklar gibi seviniyor.
Çok mu beğendin?
Beğendin mi lan? Çok mu güzel olmuş?
Tamam.
Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim. Bence bu piller bitmiş ya. Bence piller bitmiş arkadaşlar. Araba çok iyi. Ulan var ya, bir tane güzel arabamız yok ki. Bununla idare ediyoruz. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani sizler için vallahi yaptım bu arabayı. Yoksa <laughs> yani benim arabayla ne işim var? Şu an burada takılmıyor zaten. Böyle bir araba, güzel bir araba bence. Yani benim çok hoşuma gitti. Beğendim. Pilleri bura. Ama var ya çok güzel ya. Vallahi var ya çok. Oğlum bu güzelse yani oradaki arabaları siz düşünün arkadaşlar. Zaten gördünüz. Yani bu böyleyse daha ne? İşte benden bunu yarın gidip şarjda pil almam lazım. Eğer bu arabanın serisi gelsin, daha çıkmamı istiyorsanız çıkar. Aynen. Çıkar bence bu arabaya. İşte o diğer arabalara göre çok güçsüz. O diğer arabalar çok güçlü. Bu öyle çok abartılı bir gücü yok. Bu da böyle bir araba işte. Şimdi dama çıkalım. Zeyna'nın yemini vereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik. Ulan var ya, aha bu 10 lira. Yani bu 10 lira ben bu seferlik aldım. Çünkü bir yerde bulamadım. Zeyna ne yapıyorsun Zeyna? Şimdi Zeyna'yı çıkarayım şöyle. Bak bak bak, enerji manyağı, enerji manyağı, enerji manyağı, dur relax relax oğlum, aferin. Aferin sana, <laughs> bak bak bak. Şşt, gel buraya. Bak bak bak. Ulan kafayı yemişsin sen. Lan sen kafayı yemişsin. <laughs> Sen kafayı yemişsin. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Kaçma kaçma kaçma. Bakın şimdi arkadaşlar hemen şunu şurada açalım. Bakın nasıl yiyor, bakın izleyin. Ulan var ya. Ulan bu tavukçu yine böyle kapatmış. Neyse hemen şunu açayım arkadaşlar. Evet açtım. Vallahi var ya. Oh be. Şurada bir tane but vardı ya. Butu görebilen var mı? Neyse. Şunu verelim. Oy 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 oy. Şuna bak oy. Ne oldu? Gel buraya. Bakın şimdi komutları öğretelim. Otur. Otur. Yat. <laughs> Otur. Aferin dostum. Yat. Yat. Otur. Zıpla. Aferin sana. Dur, elimi yiyeceksin. Dur. Yavaş ol. Şşt, bak. Şimdi ağzını yanına yanaştıracağım, alacak mı? Hayır. Hayır. Şşt. Hayır. Zeyna hayır. Hayır. A kızım. Aferin, gördün mü? Ya arkadaşlar işte yani baba biz de bir eğitmen değiliz ama görüyorsunuz. Bu manyak ilk başta böyle oyun oynuyor sanki etle. Yavaş yavaş yiyor. Neyse bunu böyle izleyelim. Bu böyle iştahsız, yeme kızım, yeme, götür.
Ye onu hadi. Ye çabuk, daha burada varlar. Şu but çok güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar yani. Biz veriyoruz abi, bak görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok yani, biz köpekleri böyle besliyoruz. Biz de böyle delikanlıyız. Şurada bir tane but vardı ya. Butta kaldı benim gözüm. Aha ha ha. Oy. Şuna bakın be. Şuna bakın be. Bak götürüyor orada. Bak götürüyor çaktırmadan. Zalımın kızı. Götür götür götür. Yarasın kızıma. Yarasın benim aşkıma. Aferin. Şimdi buraya gel. Vara vara. Yuttu la. 5 dakika. Ah Zeynep. Zeynep. Pati verir mi? Pati ver. Şşt. Pati ver Zeynep. Pati ver. Zeynep. Pati ver kızım. Pati versene. Yat. Otur. Otur. Yat. Şşt, yat. Bekle. Otur. Şşt, otur. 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 Bravo. Hayır. Şşt. Hayır. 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 Afiyet olsun. Hadi. <laughs> Ye böyle. Aldı lan elimden. Neyse o orada yesin. Yani bakın arkadaşlar işte görüyorsunuz. Bak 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 bak. Oh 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 oh. Ye kızım. Ye yarasın sana. Ye ye ye. Bu böyle götürüyor işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Ben sizler için her zaman güzel video çekmeye çalışıyorum. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldım. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresime takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.